Herkese merhaba. 2009'a veda etmeye dakikalar kala milyonlar ATV ekranına kilitlendi. Sibel Can'ın cilveli dansı, minik bir kız çocuğunun muhteşem sesi ve sahne performansı tam bir şova dönüştü. O anlar yıllar sonra sosyal medyada yeniden gündem oldu. Birçoğunuz bahsettiğim anları hatırladı bile. 6-13 yaş arasındaki Türkiye'nin gizli kalmış çocuk yeteneklerinin ATV ekranlarında buluştuğu Bir Şarkısın Sen programı ve Fındık Kurdu Berna desem, o zamanlar 10 yaşında olan minik Berna kocaman oldu. Erol Evgin ve Pınar Altuğ'un sunduğu Bir Şarkısın Sen'de bıcır bıcır tavırları, eğlendiren dansları ve o ses gerçekten bu kız çocuğundan mı geliyor dedirten sesiyle gönüllerde taht kuran Berna Karagözoğlu şimdi 24 yaşında güzel bir genç kız. İşte Sibel Can ile Padişah şarkısında düet yapan ve milyonları ekran başına kitlemeyi başaran Berna Karagözoğlu'nun koca kız olmuş dedirten şimdiki hali.